Bilime büyük önem veren ve nitelikli bilim insanlarının yetişmesi için büyük çaba harcayan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, geleceğin bilim insanlarını ağırladı. Başkan Fadıloğlu, Bilim Şehitkamil'de eğitim gören liseli öğrencilerin oluşturduğu MENAD takımıyla üniversite öğrencilerinin oluşturduğu otomobil, robot ve enerji topluluğu tarafından sabit kanat ve döner kanat kategorilerinde yarıştırılmak için ürettikleri insansız hava araçlarını inceledi.
Görmüş olduğunuz projelerimiz Uluslararası İHA serbest kategoride katılmaktadır. Sabit kanat İHA'mızla hedefin koordinatını almaktayız. Döner kanat İHA'mız o aldığı koordinatı otonom şekilde giderek silah sistemiyle hedefi vurmaktadır ve ikisi de otonom şekilde evlerine dönüş yapmaktadır. Sayın Başkanımızın destekleri sayesinde finale kalmış bulunmaktayız. Bursa'da yarışmaya 13 Eylül'deki yarışmaya katılacağız. Uluslararası İHA serbest kategori.
Şehitkamil Deney Atölye'nin bir öğrencisiyim. Bu projeye başlamamızın sebebi Türkiye'mize destek olmak ve kendi kendimize bir şeyler yapmadığımızı kanıtlamak istedik. Ve bu şekilde kanıtlamaya çalıştık ve daha da kanıtlamaya çalışacağız.
Bursa'da 13-18 Eylül 2021 tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan Teknofest'te finalist olarak yarışacak İHA'ları yakından inceleyen Başkan Fadıloğlu, her iki takım üyelerine de başarı diledi. Fadıloğlu öğrencilere olan güveninin tam olduğunu söyledi.
Öncelikle tüm ekibi kutluyorum. Burada bir başarı hikayesi var. Üniversiteli kardeşlerimiz zaten daha önceden başlatmış oldukları projelere biz Şehitkamil Belediyesi olarak destek verdik. Burada sponsor olduk. Onların yapmış oldukları proje hakikaten çok nitelikli. Birisi havada hedefi tespit edecek, diğeri de gidip noktası olarak atış yapacak. Bunlar Türkiye'nin gelişimi açısından önemli projeler. Teknofest'in Gaziantep'te yapılıyor olmasından sonra Gaziantep'te farklı bir noktaya geldik. Şehitkamil Belediyesi olarak Bilim Şehit Kamil'i oluşturduk. Buradaki deney yap atölyesine giren evlatlarımız, bunlar sınavlarla buraya giren evlatlarımız. Burada 3 yıllık bir eğitim alıyorlar. Bu 3 yıllık eğitimin neticesinde inşallah abileri gibi üniversiteye gittikten sonra da bunları hayata geçirecekler. Burada hem üniversitedeki kardeşlerimizin yapmış olduğu proje hem de bizim deney yap atölyesindeki kardeşlerimizin yapmış olduğu projeler finale kaldı. Ümit ediyorum bunlar inşallah finalde de üst sıraları zorlayacaklar. Benim hep hayalim olan ve belediyecilik açısından da bütün mimarlarımıza bahsettiğim bir konu vardı. Belki biraz uzun sürer ama inşallah biz de bunları görürüz diye düşünüyorum. Bir müddet sonra marketten yapmış olduğunuz alışveriş sizin evinizin balkonuna drone ile teslim edilecek diye bir hayal edin demiştim. İşte bugün gençlerimiz bunu bir su şişesi veya bir içecek şişesini getirip koyabilecek numuneyi yapmaya başladılar.